Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde parabol konusuna giriş yapacağız. Öncelikle parabolün tanımını yapıp daha sonra da bir parabolün koordinat düzlemi üzerinde gösterimi için sırasıyla parabolün tepe noktası ve eksenleri kestiği noktalar nasıl bulunur onu öğreneceğiz. Öncelikle tanımımızı yapalım. A farklı 0 ve ABC eleman reel sayı olmak üzere y eşittir fx, o da eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki fonksiyonlara parabol denir. Şimdi matematikteki tüm tanımlar gibi burada parabolün tanımı da önemlidir. Burada en önemli şeyi belirtmek istiyorum. A farklı 0 bir parabolün tanımında en önemli özelliklerden biridir. Dikkat edin. Bir ifadenin, bir fonksiyonun, yani ax kare artı bx artı c şeklindeki bir fonksiyonun parabol olabilmesi için kesinlikle ikinci dereceden olması gerekiyor. Ki bunun için de a farklı, yani x karenin katsayısı olan a sayısının, a katsayısının kesinlikle sıfırdan farklı olması gerekiyor. Dolayısıyla y eşittir x kare, y eşittir 1 bölü 2 x kare artı 3, y eşittir 5x artı 9 ve y eşittir 3x kare artı 4x artı 5 ifadeleri verilmiş olsun. Bu ifadelerde dikkat etmem gereken x karenin katsayıları kesinlikle sıfırdan farklı olmalı. Yani buraya dikkat ediyorum. X karenin katsayısı kimdir? 1 var burada. Dolayısıyla a farklı 0 olacağından, yani x karenin katsayısı farklı 0 olacağından bu bir paraboldür. Devam ediyorum. Yine x karenin katsayısı özellikle önemli. X karenin katsayısı burada kimdir? 1 bölü 2. 1 bölü 2 farklı 0 ve ayrıca bir reel sayı olduğundan dolayı bu da bir paraboldür. Devam ediyorum. 5x artı 9. Dikkat edin, bu ifade birinci dereceden, yani x karenin katsayısı 0 olan bir denklemdir, bir ifadedir. Bu bir doğrudur dolayısıyla. Dolayısıyla a farklı 0 olmadığından, burada a eşittir 0 olduğundan, şöyle ifade edelim. A eşittir 0 olduğundan dolayısıyla bu ifade de kesinlikle parabol değildir diyoruz. Devam ediyorum. Y eşittir 3x kare artı 4x artı 5. Dikkat edin, x karenin katsayısı yine burada 3 olduğundan dolayı, sıfırdan farklı olduğundan dolayı bu da bir paraboldür.
Şimdi parabolün tanımını kullanarak çözebileceğimiz soru tarzları gelecektir karşınıza. Örnek bir tane yapalım şu an. Örneğin fx eşittir 2a eksi b çarpı x küp artı x üzeri b eksi 4 artı 4x artı 1 fonksiyonu parabol ise a çarpı b ifadesi kaçtır diye bir soru verilmiş bize. Bu ifadede dikkat etmem gereken asıl şey kesinlikle bir parabolün derecesi 2 olmalıdır. Yani burada derece 2 dediğim durumda ise şuraya dikkat edin. Burada derece nedir? X küp olduğundan dolayı bu ifadenin derecesi 3'tür. Yani parabol olabilmesi için kesinlikle x üzeri 3'ün yok olması gerekiyor. Bu ifadeyi yok edebilmek için de katsayısı olan 2a eksi b'yi kesinlikle 0'a eşitlemeliyim. Yani 2a eksi b 0 olmalı. Devam ediyorum. İkinci dereceden olması gerekiyor. Dolayısıyla x üzeri b eksi 4 artı 4x artı 1'de şuranın derecesi 1 olacağından burada dikkat etmem gereken x üzeri b eksi 4'tür. Yani ikinci dereceden olması için b eksi 4'ün 2 olması gerekiyor. Onu da yazalım. B eksi 4 eşittir 2. Şimdi bu ifadeleri çözelim. Öncelikle eksi 4'ü karşıya attım. Eksi 4'ü karşıya atınca artı 4 olarak gelecek. Yani b ifadesi 6 olmuş olacak. Aynı şekilde devam ediyoruz. B'yi eğer birinci verilen ifadede yerine yazarsam 2a eksi 6 eşittir 0'dan eksi 6 karşıya. Buradan 2a eşittir 6, her iki tarafı 2'ye bölersek a da 3 gelmiş olacak. Dolayısıyla benden a çarpı b'yi istiyor. Hemen yerine yazalım. A çarpı b eşittir. A yerine 3 yaz. B yerine 6 yaz. O da 18 gelmiş olacak. Şimdi tanımı kullanarak yapabileceğimiz soru tarzları genellikle bu tarzda olacaktır. Konumuza devam edelim şimdi. Bir parabolün hangi durumlarda kollarının aşağı, hangi durumlarda kollarının yukarı baktığını öğreneceğiz şimdi. Ax kare y eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabol verilmiş olsun. Burada parabolün kolları hangi durumda yukarı bakar, hangi durumda aşağı bakar onu inceleyeceğiz. İncelemeyi yapmadan önce de bu durum için en önemli özelliğin yine buradaki x karenin katsayısı olduğunu belirtmek istiyorum. Burada eğer a değerim sıfırdan büyükse, yani pozitifse kollar kesinlikle yukarı bakar. Eğer aynı şekilde a değerim negatifse, yani sıfırdan küçükse kollar aşağı bakacak. Burada Buraya dikkat edin. Bazen sorularda ax kare artı bx artı c, yani şu katsayılar verilmez. Katsayılar verilmeden parabol verilir bir tane. Bu parabolde a'nın, b'nin, c'nin işaretleri istenir genellikle. Bu tür durumlarda hemen parabolün kollarına bakıyoruz. Parabolün kolları eğer yukarı doğru bakıyorsa bileceğiz ki a sıfırdan büyüktür. Eğer aşağı doğru bakıyorsa bileceğiz ki a sıfırdan küçüktür. Yani negatiftir. Şimdi verilen bir parabolde tepe noktası ve eksenleri kestiği noktalar nasıl bulunur? Bunu inceleyelim. Silelim öncelikle tahtamızı. Tekrar aynı şekilde y eşittir ki fx, o da eşittir ax kare artı bx artı c şeklindeki bir parabol verilmiş olsun. Bu parabolün verilen bir koordinat düzlemi üzerinde gösterimini yapabilmek için öncelikle tepe noktasını bulmalıyız dedik. Peki tepe noktası nasıl bulunur? Tepe noktasının formülü genellikle TRK ile gösteririz bunu. TRK formülünde R değerini bulmak için R eşittir eksi B bölü 2A deriz. Bu eksi B bölü 2A nereden gelir? Öncelikle bunu inceleyelim. İkinci dereceden bir denklem. İkinci dereceden bir denklemde kökler toplamı bulmak için eksi B bölü A formülünü kullanırız ki eksi B bölü A x1 artı x2, hatta yazayım şuraya, x1 artı x2 eşittir eksi B bölü A ile bulunur. Bir parabolün R değeri, yani eksenleri kestiği noktaların orta noktası olacaktır. Simetri ekseni olacaktır. Dolayısıyla kökler toplamının tam ortası olacaktır. Tam ortası içinde eksi b bölü a'yı 2'ye bölüyoruz. Yani eksi b bölü 2a değerini elde etmiş oluyoruz. K değerini bulmak için de burada bulduğumuz r değerini fonksiyonda yerine yazıyoruz. Yani k eşittir fr. O da artık verilen denklemde ne olacak? A çarpı r kare artı b çarpı r artı c şeklinde ifade edilmiş olacak. Bunlar sırasıyla tepe noktasının değerleri olmuş olacak. Kabul edelim ki a değerim negatif olsun. Dolayısıyla parabolüm aşağı doğru bakacak. Yazalım hemen. Şurada o zaman tepe noktam şuranın R, şuranın K olduğu yerde TRK olacak. Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulalım. Y eksenini kestiği nokta içinde x değeri 0 olacak şekilde ayarlıyoruz. Yani daha doğrusu x'e 0 verip y'yi buluyoruz. Y'ye 0 verip x'i buluyoruz. O zaman y x eşittir 0 için artık ne olacak y değerim? Y eşittir x yerine 0 yaz gitti. X yerine 0 yaz gitti. Kim kaldı? C. O zaman şuradaki değerim de C olmuş olacak. Devam ediyorum. Y eşittir 0 için de 0 eşittir ax kare artı bx artı c. İkinci dereceden bir denklem. İkinci dereceden bir denklemin kökleri x1 ve x2'dir her zaman, ki her zaman öyle ifade ederiz. X1 ve x2'dir. Dolayısıyla x eksenini kestiği noktalarda sırasıyla x1 ve x2 olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar tepe noktasını ve eksenleri kestiği noktaları bulduktan sonra artık son olarak zaten parabolü çizerseniz noktaları yerleştirirsiniz. Şimdi bunlara örnek olarak birkaç tane soru çözelim daha kalıcı olsun diye. Bak, birinci sorumuzu çözmüştük. İkinci sorumuza getirelim. İkinci sorumuz 5m noktası, yani 5m sıralı ikilisi fx eşittir x kare eksi 5x artı 1 parabolü üzerindeyse. Şimdi genel olarak sadece parabol için değil, genel olarak yani bir doğru olabilir, bir eğri olabilir, yine bir parabol olabilir. Eğer verilen bir nokta verilen fonksiyonun, verilen denklemin üzerinde ise yapmam gereken sadece bu noktaları yerine yazmak. Nedir 5m sıralı ikisinde? Bu xy sıralı ikilisidir. Yani birinci değerim x, ikinci değerim y olmak üzere verilen denklemde, verilen fonksiyonda bu denklemleri, bu noktayı yerine yazıyorum. X kare eksi 5x artı 1 için. Dikkat edin. 5m yani x yerine 5, y yerine m yaz demek istemiş bize burada. Şuradaki fx değerinin zaten y eşittir fx'ten dolayı y olduğunu biliyoruz. Yani y eşittir x kare eksi 5x artı 1 şeklinde ifade ediyoruz bunu. X yerine 5, y yerine m yazıyorum şimdi. M eşittir. X yerine 5 yazdık. Buradan 5'in karesi eksi 5 çarpı x yerine 5 yazdık. 5 çarpı 5 artı 1. Yani ifadem 25 eksi 25 artı 1'e dönüşecek. O halde m değerim 1 gelmiş olacak. Dikkat edin. Sadece parabol için değil tabii ki. Herhangi bir doğru, herhangi bir eğri içinde bu ifadeyi aynı şekilde kullanıyoruz. Yani bir nokta verilen fonksiyon üzerinde ise kesinlikle fonksiyonda değerleri yerine yazılınca noktaları sağlamak zorunda olacak. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim.
Fx eşittir x kare eksi 4x eksi 3 parabolünün tepe noktasını bulunuz diyor bize. O zaman öncelikle fonksiyonumuzu yani parabolümüzü yazalım. Fx eşittir x kare eksi 4x eksi 3. Bu parabolün tepe noktasını bulmak için TRK formülünü kullanacağız yine. Buradaki R değeri belirtmiştik. Eksi b bölü 2a'dır. O halde yerine yazarsam eksi b bölü 2a. B burada eksi 4'tür. Eksi eksi 4'ten 4 gelmiş olacak. A burada 1'dir. 2 çarpı 1'den 2 gelmiş olacak. Dolayısıyla burası ne olacak? 2. Yani R değerim 2'ye eşitmiş. Yazıyorum o halde R değerim 2. Da şuraya yazmayalım. R değerimiz 2. Devam ediyorum. Şimdi R değerini bulduktan sonra yapmam gereken şey K değerini bulmak. K değeri için de verilen fonksiyonda R'yi yerine yazıyorum. Yani F R'yi buluyorum. R kare yani 4'ün karesinden 4 eksi 4 çarpı 2'den 8 eksi 3. 4 eksi 8'den eksi 4 eksi 3'ten burası da eksi 7 gelmiş olacak. Dolayısıyla TRK'dan tepe değerim ne gelmiş olacak? R'nin 2, K'nın eksi 7 olduğu yer. O halde bunu ben bir koordinat düzlemi üzerinde yazacak olursam x, y eksenim, x'in 2 olduğu yer şuralarda bir yerde olsun. Y'nin eksi 7 olduğu yerde burada bir yerde olsun. Dikkat edin, x kare yani katsayısı pozitif olduğu için de parabolüm yukarı doğru bakacak. O halde TRK T2 eksi 7 değerim burada olmak üzere parabolüm yukarı doğru bakacak. Y'yi ve x'i kestiği noktaları da ayrı ayrı bulabiliriz ama tepe noktasını istediği için sadece tepe noktasını göstermem yeterli. Yani parabolüm şuradan gelecek, tepe noktasından geçecek ve tekrar geri dönmüş olacak. Verilen parabolde tepe noktasını rahat bir şekilde bulduk. Aynı şekilde burada eksenleri de rahat bir şekilde bulabiliriz. Nedir? X yerine 0 yazarız. Y'yi buluruz. Y değeri eksi 3 gelmiş olacak. Yani Y değerim burada eksi 3 olmuş olacak. Ve denklemde y gördüğüm yere 0 yazarak buradaki denklemi çözerim. Buradan da x ve y değerlerimi bulduktan sonra yerine yazar ve eksenleri kestiği noktaları da rahat bir şekilde bulabilirim. Şimdi farklı bir soruya daha geçelim.
Y eşittir x kare eksi 2 eksi mx artı 6 fonksiyonunun tepe noktası x eksi 6 eşittir 0 doğrusu üzerinde ise. Şimdi buraya dikkat edin. Tepe noktası x eksi 6 eşittir 0 doğrusu üzerinde ne demek? Fonksiyonumu yazalım önce. X kare eksi 2 eksi m x artı 6. Tepe noktası x eksi 6 eşittir 0 doğrusu üzerindeymiş. Yani bu ne demek arkadaşlar? Direkt x eşittir eksi 6'yı karşıya atalım. X eşittir 6 doğrusu üzerindedir tepe noktası demek. Otomatikman bu doğrunun simetri doğrusu olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla bu eğer simetri doğrusuysa otomatikman R değerimde 6 olmuş olacak. Nasıl? Dikkat edin. Bu bir parabol olsun. Parabolün şurada bir simetri ekseni bu doğru üzerindeymiş tepe noktası. Bu otomatikman bir simetri doğrusu olmuş olacak. Parabolün tepe noktası buradan geçtiğinde dolayısıyla ne olacak otomatikman? Bu simetri doğrusu benim tepe noktamın R değeri olmuş olacak. Yani buradan R değeri 6 gelmiş olacak. Devam ediyorum o zaman. Benden M değerini istiyor. Neydi benim R formülüm? Eksi B bölü 2A'ydı. Yani yerine yazacak olursam eksi eksi 2 eksi m'den burası 2 eksi m bölü 2 çarpı x karenin katsayısı 1 olduğu için 2 çarpı 1'den 2 kaça eşit olacakmış? 6'ya. Dolayısıyla 2 eksi m eşittir 2 çarpı 6'dan 12. Negatif değerden kurtarmak için eksi m'i karşıya 12'yi bu tarafa atıyorum. Yani eksi 10 eşittir m gelmiş olacak. Eksi 12 bu tarafa 12 bu tarafa eksi 12 olarak gelecek. 2 eksi 12'den eksi 10. Eksi m de karşıya m olarak geçti. Demek ki m değerim kaç olacakmış burada? Eksi 10 gelmiş olacakmış. Buradaki tepe noktası x eksi 6 eşittir 0 doğrusu üzerindedir mevzusu burada önemli. Neden önemli? Eğer bu doğru üzerindeyse, yani x eşittir 6 doğrusu üzerindeyse x eşittir 6 doğrusunun bu simetri ekseni olduğu anlamına gelir. Simetri ekseni de zaten r değerinden geçer. Yani r değerim 6 gelecek. R'yi de burada eksi b bölü 2a formülünden yerine yazarsak m değerimizi de bulmuş olacağız bu şekilde. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim.
Y eşittir x kare eksi 4x artı alfa eksi 1. Tepe noktasının ordinatı eksi 4 ise alfa kaçtır? Şimdi burada k vardı önceden. Ben karışmasın diye, çünkü tepe noktasının değeri neydi? TRK idi. Oradaki k ile karışmaması için alfa olarak değiştirdim bunları. Buraya dikkat edin çünkü kafamız karışmasın. Şimdi öncelikle ifademi yazıyorum. Y eşittir x kare eksi 4x artı alfa eksi 1. Fonksiyonun tepe noktasının ordinatı. Ordinat dediğimiz y eksenidir. Yani y'si kaçmış? Eksi 4 noktasındaymış. O zaman diyorum ki tepe noktasını bulalım. Tepe noktasını bulurken ne yazıyorduk? TRK'dan bulacağız dedik. R değerimiz eksi b bölü 2a olacak. Eksi b bölü 2a'dan buradan ne gelecek? Eksi eksi 4'ten 4. 2 çarpı 1'den 2. Yani R değerimiz 2 olacakmış. Yerine yazarsak K eşittir FR. R değeri içinde x gördüğüm yere artık 2 yazıyorum. Yani R'yi burada 2 diye düzeltelim. 2 yazıyorum artık. 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı 2'den eksi 8 artı alfa eksi 1 değeri bize direkt tepe noktasının ordinatını verecek. Peki tepe noktamızın ordinatı neymiş? Eksi 4. O zaman diyoruz ki K eşittir 4 eksi 8 eksi 4. Eksi 1 eksi 5 yaptı. Yani alfa eksi 5 eşittir eksi 4'ten eksi 5'i karşıya atıyorum. Buradan alfa değerimiz de eksi 5 karşıya artı 5 olarak geçti. Eksi 4 artı 5'ten alfa değerimiz de 1 gelmiş olacak. Şimdi sevgili öğrenciler, genel olarak bir parabol için karşınıza çıkabilecek soru tarzlarına bir değinmiş olduk. Tabii parabol çizimi farklı farklı parabol şekilleri nasıl ifade edilir? Bununla ilgili çok farklı sorular var. Önümüzdeki derslerde bu konulara da daha detaylı bir şekilde girmeye çalışacağız. Bu dersimizi burada sonlandırıyoruz.